Yaşam süreceğine işaret etmektedir. Hayırlı ve yüklü miktarda kazanç elde edeceğine ve doğru düzgün insanlarla arkadaşlık yaparak çok saygın bir kişi olacağına işaret etmektedir. Genel mana itibariyle çok güzel, kardeşlerim çok hayırlı bir rüyadır. Rüyada ferace görmek. Aynı zamanda çok böyle hayırlı olaylar yaşayarak kardeşlerim hayat içinde çok güzel yerlere gelineceğini de ifade etmektedir. Rüyada ferace giydiğini görmek, rüya sahibinin çok sevdiği ve değer verdiği bir kişiden hiç beklemediği bir anda böyle güzel bir hediye alacağına işarettir. Bu sayede çok şaşırıp büyük bir mutluluk yaşayacağına işaret etmektedir. Eğer rüya sahibi evli bir kişi ise evlatlarından çok sevineceği ve mutluluktan havaya uçacağı böyle büyük ve güzel bir haber alacağını kardeşlerim çağrıştırmaktadır. Eğer rüya sahibi bekar birisi ise uzun bir zamandan beri beraber olduğu veya böyle evlenmek istediği kişiden <laughs> sürpriz bir evlenmek teklifi evet alacağı anlamını da sembolize etmektedir bu rüya sevgili kardeşlerim. Evlilik olarak, evlilik teklifi olarak da kardeşler değerlendirilmektedir ferace rüyası. Allah'ım hayırlara vesile eylesin inşallah. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın Rabbim. Rüyada ferace almak kişinin iş hayatında ve aile hayatında çok hayırlı gelişmeler yaşayacağına, büyük adımların atılıp çok güzel çalışmalar gerçekleştirileceğine, uzun zamandan beri görüşülemeyen bir akraba ile karşılaşılacağına ve bir aile yemeğine katılıp çok güzel zaman geçirileceğine işaret etmektedir. Hocam diyor rüyada böyle ferace giymiş bayanlar görüyorum diyor. Bu da güzel giden işlerin rüya sahibi hakkında çıkartılacak bir dedikodudan dolayı bir sekteye, böyle bir durgunluğa uğrayacağına, çok büyük zararlar elde edileceğine, ancak dedikodunun asılsız olduğu ortaya çıktığı zaman yaşanan sorunların düzeleceğine işaret etmektedir.
Sevgili kardeşlerim, rüyada siyah ferace giydiğini görmek. Ne demek? Siyah ferace kardeşlerim. Feracelerin tabi renkleri de farklı tabirleri çağrıştırmakta. Onları da ayrı ayrı paylaşmak isterim sizlerle. Özellikle sorduğunuz, merak ettiğiniz tabirlere göre sevgili kardeşlerim. Siyah ferace giymek, aşka ara vermiş olan rüya sahibinin hiç beklemediği bir anda böyle başını döndürecek derler yani. Böyle çok seveceği, çok mutlu olacağı bir aşk yaşayacağı, bir insanla birisine aşık olacağı ve çok büyük mutluluk yaşayacağı anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Hocam diyor, yeşil ferace gördüm rüyamda. Yeşil renkli ferace neyi ifade eder? Yeşil ferace kardeşlerim, rüya sahibinin karşısına çıkacak olan kötü niyetli bir kadını işaret eder. Feracede yeşil renk çok böyle iyi görünmüyor, iyi yorumlanmıyor. O yüzden dikkat etmeli rüya sahibi, tedbiri elden bırakmamalı. Evet, hayatına alacağı kişilere dikkat etmeli. Özellikle bu, bu bayansa bu kardeşlerim, bakın yeşil ferace kötü niyetli bir kadına e, işaret etmekte. Dolayısıyla insan hayatına alacağı böyle ciddi bir ilişki düşündüğü zaman tabii enine boyuna iyi düşünmeli. Bu erkek için de geçerli, bayan için de geçerli. Sadece erkek araştırsın demek o çok yanlış ve saçma sapan bir düşünce olur zaten. Niceleri bayan çok sağlam çıkıyor, anladın mı? on numara beş yıldız, problem yok hanımefendi tarafında. Ama erkek her numara var. <laughs> Dolayısıyla özellikle evlilik düşünüyorsanız, evlilik düşünmediğin bir ilişki zaten zinadır yani. Allah ondan uzak etsin. Allah muhafaza etsin. Gönül eğlendirmek falan. Allah ondan uzak etsin. Onu konuşmuyorum bile yani ben. Ama ciddi düşündüğünüz bir ilişkide, evet, insan hani şey derler, sadece o çocukla, sadece o kızla evlenmiyorsun. Sadece o erkek ve kız bir olmuyorlar. Aileler de bir oluyor, anladın? Dolayısıyla bazen bakıyorsun çocuk çok iyi veya kız çok iyi ama aile Allah uzak etsin, tevbe ne'uzu billah yani. Anladın? Ya Rabbi ya Resulallah. Anne baba perişan ediyor. Çocukların yuvasını yıkıyor ya. Yani kız karışmıyor, annesi babası öyle müdahale ediyor. Lan bırak, çocuk istemiyor. Sana ne yani? Yok anaymış, o karışacakmış. Sen karışamazsın.
Evet, annesin, babasın, çok yücesin ama benim dediğim olacak, olmaz, senin dediğin olamaz. Ben anneyim, ben baba, olmaz, olmaz, öyle bir şey yok. İstemediği bir ilişkiye zorlayamazsın kimseyi. Böyle bir hiçbir şey de yok. Resulullah Efendimiz bile Fatıma annemize ben, ben peygamberim, ben kime verdiysem o bitti, öyle dememiş. Ey kızım Fatıma seni, e, Ali seni anıyor, ne dersin dedi. Seni anıyor, seni istiyor, evlenmek istiyorsa ne dersin diye Fatıma annemizin bir düşüncesini, bir fikrini almış. Sen, ben, biz kimiz ya? <laughs> Ya dolayısıyla dikkat etmekte fayda var. Kötü niyetli kadınlara işaret eder çünkü. Genel olarak ferace evet üzüntüden, kederden kurtulmaya işaret. Ama renk detayları çok ön plandaysa onu da kardeşlerim e, iyi ifade etmek, iyi yorumlamak lazım. Tabir eksik kalır. Anladın? Mesela beyaz renkte bir ferace iyiye yorumlanır. Ferahlık ve iyi bir durumda olduğunuzu işaret eder. Sarı bir ferace sarı hastalık demek. Hastalıkla karşılaşacağınız anlamına gelir. Kırmızı bir ferace neşe ve sevinçli bir hal ile tabir edilir. Ee, siyah ferace çok güzel tabir ediliyor. Hal ve durumunuzda düzelme ve iyilik olacağı anlamında tabir ediliyor. Mavi ferace eğer erkek gördüyse keder ve sıkıntıya düşmek. Kardeşler, kadın görürse zinet ve süs anlamındadır. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Allah mübarek etsin. Allah'ım hayırlara vesile eylesin inşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini bizlerle paylaşın. Videomuzun yorum kısmına yazın. Rüyalarınızın tabirlerini yapalım inşallah. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.